Whoopi, bitch I'm a sarısı movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I got to stick to paper like a Luffy's. Bitch I'm a chicken like a two piece. You can have with your back, she groupie. She was swallow all my kids in a two C. Swagged out. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir MOBA oyunu inceliyoruz. MOBA oyunumuzun adı Arena of Valor. Son zamanlarda gündemde bir birçok yayıncı zaten paylaşım yapıyordu. Kesinlikle görmüşsünüzdür. Hemen incelemeye başlıyoruz. Ana ekran, klasik görevler kısmı, oyunun kendi parası, e, Ruby, altını, içerik indirme, çünkü indirdikten sonra büyük bir iç indirmesi var. Profil kısmı, görevler, size paralı özel teklifler, Battle Pass, günlük sandıklar, görevler kısmı. Hemen Battle Pass'e bakıyoruz. Şu anda Battle Pass'i açmak iyi ödüllerle birlikte altı yüz satın al diyelim. Ne kadara geliyor? altı yüz şu anda. elli beş liraya yedi yüz elli yüklüyorsunuz. altı yüz cebinizde, altı yüz elli, yüz elli cebinizde kalabiliyor. Yani elli lira gibi bir şey aslında. Görevleri var zaten. Klasik Battle Pass. Hemen kapatıyoruz. Aşağı iniyoruz. En sol köşe benden göremiyorsunuz market kısmı. Markette hero'lar, kostümler, kostümlerden hero fiyatları burada. Bu oyunun özelliği arkadaşlar, dört tane D C hero'sunu oyuna katmış durumda. Joker, Superman, Flash, bir de Batman var arkadaşlar oyunda. Gördüğünüz gibi karakterler indikçe Batman görüyorsunuz zaten. Superman. Başka yok D C Hero'su arkadaşlar. Bu oyunun eski adı oynayan varsa Strike of Kings'ti. Sonra Arena of Valor. Sat, şirket satınca ismi değişti. Karakterleri beleşe nasıl alırız? Şurada yukarıda kullan kısmı var. Elimizdeki tema jeton, pardon jetonlarla karakterleri alabiliyoruz. Bu jetonu istediğimiz karaktere kullanabiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda karakterin kendileri var. Hemen tema jetonu buradan da istediğimiz kostümü alabiliyoruz. Tabi hero'su olması lazım. Kolye. Bu da arkadaşlar özel bir tane çıkarttığınızda özel kostümler elde edebiliyorsunuz. Bende bu varmış. Nereden var ben de bilmiyorum. Buradan çekiliş var. Çekilişten jetonlar, kahramanlar, kolye buradan çıkıyor. Hemen bir tane çekelim. Bende iki tane var. Dönüyor, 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 dönüyor ve başını kazandık arkadaşlar. Bir baş daha istiyorum ben. Bir tane yetmez.
Evet. Başını aldıktan sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Oyunun oynanış kısmına. Neyse, önce sırt çantası kısmı. Elinizdeki eşyalar, eşyalar, her şeyi buradan görüyorsunuz. Rün kısmı var zaten. Rün kısmına geldiğimizde LoL oynayanlar varsa, MOBA oyun bilenler varsa zaten bilir. Hemen şuradan arkana diyoruz. Burada dizdiğiniz rünler var. Benim bu rünlerim Butterfly karakteri için mesela. Onu kullanırım diye ona dizmişim. Öneri kısmına girdiğimizde önce buradan hepsini siliyoruz rünlerini. Sildik mi? Evet. Vera kısmı. Vera kısmı diyorum, değiştirme kısmı. Hangi karakteri kullanıyorum? Ben mesela diyelim Vera'yı kullanıyorum. Kuşan diyorum. Tamam diyorum. Butterfly yerine diyorum ve bana bendeki rünlerle Vera'ya en güzel seti diziyor. Tabi en başta bu kadar fazla rününüz yok. Ayrıca de rün seviyesine buradan ana kısmının levelini arttırıyorsunuz ki rün kısımları açılıyor şuradan arkana ile. Bu kısımda böyle dedikten sonra modlar var. Bunlar ortalama dakikasını sürüyor. Normal beşe beş bir maç, botlarla maç, özel kendiniz kurduğunuz bir maç. üçe üç, Abyss modları filan veya Mobile Legends oynayan varsa kulüp modu. Standart kısımlar. Burası özel kısım. Bu satranç kısmı arkadaşlar. Bütün MOBA oyunlar getirdi. Auto Chess diye. LoL getirdi. Dota getirdi. Mobile Legends'da Magic Chess diye. Bildiğiniz satrança karakterleri atıp sinerjileri aktif edip V S atıyorsunuz. Kargaşa modu. Burada on on V S atıyorsunuz arkadaşlar. Abyss zaten dediğim gibi eğitim kampı. Burada arkadaşlar yeni modlarda etkinliklere göre açılıp kapanıyor. Her açıldığında deneyebilirsiniz. Hemen örnek bir maç biz ne açalım? Kendimiz bir özel maç yaratalım. Niye? Çünkü normal maçlar uzun sürüyor. Hemen iki üç tane bot atıyoruz. V S'yi başlatıyoruz. Kimin demin Vera'ya mı set dizmiştik? Bir Vera büyücü olsun. Kostümümüz oldu hemen ve kostüm var arkadaşlar şu anda bir günlük deneme kartı. Oyun yüklenince V S'niz başlıyor hemen. Karşıda iki tane rakip koymuşum. Biz üç kişiyiz. Oyun başlayınca da oyunun içeriğini anlatayım. Hemen buradan bir skill'i aktif ediyorsunuz. İtem alma kısmı. Kendiniz set dizebilirsiniz arkadaşlar ayarlar kısmından. Ben otomatik set kullanıyorum. Hızlı yürüyelim diye hızlı set çekelim. Level atladıkça skill'ler açılıyor. Üste geri dönüp can doldurma kısmı. Kendi kuleniz. Burası sizin sahanız, burası düşman kısmı arkadaşlar. Buradan ejderha kesip takım arkadaşlarına güç. Buradan baron kesip takım arkadaş e, minyonlara güç sağlayabilirsiniz. Ayrıca canavarları keserek kendiniz bireysel buff'lar alabilirsiniz. Şifa almışım ben. Birden canımı yükseltiyor. Bu kısımlardan arkadaşlar can içiyoruz. Yenileme kısmı.
Hemen şuradan V S atalım, skill atalım. Böyle canavarları kesiyoruz. Burada canınız azaldığında belli bir süre içinde dolan yenileme kısmı var. Yavaş yavaş canınızı dolduruyor ama hasar alırsanız iptal olur. Böyle düşmanların kulelerine saldırıp kuleleri yıkıp ana kuleyi patlatıyorsunuz. Oyun genel olarak böyle. Tabii e, bu oyunları kesinlikle biliyorsunuzdur artık, zaten bayağı yaygın. Örneğin bu mesela bir büyücü. Genelde ortadan tek gider. Şurada, burada ormancılar orman döner ve takım arkadaşına yardım sağlar. Hemen X iki ile geçelim. Bir ultiyi daha açıp öyle bir düşmana saldırırız. Bunu da dövdükten sonra işte şurada bot var. Hemen kontrolcü attım, sersemledi. Bir de skill attım. Bot olduğu için direkt kaçarlar genelde canı azalınca. Hemen şifa bastım mesela. Şifa bastım. Canım doluyor. Gördüğünüz gibi sersemlettim ve bu adam öldü. Hemen yeni itemler alıyoruz. İtem almak için base'e gitmenize gerek yok. Şimdi ultim açıldı. Hemen diğer düşmana gidelim. Bu arada ekran yarısını görebiliyorum. Bildiğiniz gibi. Ekran bayağı karanlık çünkü şu an. İkinci düşmana geldik. Hemen bir ulti attık. Bir de sersemletme bir de ve öldü zaten. Oyun genel olarak böyle arkadaşlar. Oyun kısmında takım arkadaşlarınız, haritayı detaylı görebileceğiniz kısım. Takım arkadaşlarınıza uyarı atma yeri canım. Mesela orada adam var. Birisi karakter var, sizi öldürecek. Yazı yazma kısmı. Burada otomatik yazılar atayabiliyorsunuz. İşte üssü koru, düşmanı yen filan gibisinden. Üsse dönme. Buna bastığınız zaman canım azaldı, canımı doldurmak için üsse döneyim dediğinizde de buna basıyorsunuz. Oyun içi takım arkadaşlarla konuşma var. Mikrofonu açıp konuşabilirsiniz. Haritayı detaylı gösterme. Örneğin şöyle uyarı atma. Demin de gösterdim. Şurada karakterinizin o anki gücü ve aldığı bufflarla ekstra kazandığı güçler ve az normal sabit savunma güçleri var. Skill'ler öğrenmek istiyorsanız üzerine basılı kalın skill'in ne yaptığı, ne verdiği, ne kadar manası dediği, kaç saniyede dolduğu yazıyor. Gerçi zaten kaç saniyede dolduğunu skill'i attıktan sonra da görebilirsiniz. Oyun genel olarak böyle arkadaşlar. Burada kimin ne yaptığı, ne kadar altın topladığı, kim ne kadar öldüğü, öldürdüğü, takımın genel toplamı gibi gereksiz bilgiler var. Gereksiz demiyorum aslında, çok gerekli ama oyun başında hiç gerek duymuyorsunuz zaten. Geçen dakika F S'ler, ayarlar kısmı. Ben botlarla girdim, direkt oyundan çıkabiliyorum. Oyunun videosunu uzun tutmuyorum arkadaşlar. Zaten oynadıkça öğreneceğiniz bir oyun, izleyerek pek öğrenilecek bir oyun değil. Şimdi ben tek oyunu birkaç yıl önce indirip sildiğim için şu an tekrar girince oyun bana her yerden ödül vermeye başladı gördüğünüz gibi.
Oyun genel olarak böyle arkadaşlar. Gayet basit, oynanabilir bir oyun. Sandık vermiş. Açalım. Parşömen çıktı. Parşömenlerden de bir şey açıyorsunuz zaten. Oyun genel olarak böyle arkadaşlar. Gayet basit. İnternet şarj durumunuz. Çünkü internetiniz kötüyse sakın oynamayın. Hem küfür yersiniz hem küfür edersiniz. Oyun gerçekten oynanmıyor. Rütbeli maçlar. Şu an burada oynayarak rütbenizi arttırabiliyorsunuz. Rütbe atlaya atlaya zaten gidiyor. Sezon sonunda da ödül alıyorsunuz rütbenize göre. İşte rütbeniz ne kadar iyiyse ona göre daha fazla ödül kazanıyorsunuz. Oyun bu arkadaşlar. Eğer başlamayı düşünen varsa bu tarz birkaç tane daha oyun var. Örneğin Arena of Valor, Mobile Legends şu anda piyasadaki telefonda, mobilde bilinen en fazla bu ikisi var. İkisi de gerçekten gelişmiş durumda. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.